Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bugün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den enfes bir hadis aktaracağız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bugün şunu öğreniyoruz. En büyük nimet nedir? Cennete girmek diye cevap vermeyin. Çünkü en büyük nimet Yüce Mevla Azze ve Celle'nin bize vereceği şu güzelliktir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor, insanlar cennete girecek. Allah Azze ve Celle şöyle buyuracak. Razı mısınız? Onlar diyecek ki lebbeyke ve sa'deyk vel hayru kulluhu fi yedeyk. Diyecekler ki emrinize amadeyiz. Bütün hayır senin elindedir. Rabbimiz Azze ve Celle peki bir şey istiyor musunuz? Ey Rabbimiz, sen hiçbir kula vermeyeceğin güzellikler ve nimetler bize bahşettin. Ne isteyebiliriz ki? Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala diyor ki size şu an içinde bulunduğunuz bu cennet nimetlerinden daha faziletli bir şey vereyim mi? Onlar diyecekler ya Rab, ona olsa gerek. Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala burada hiçbir zaman sizin aleyhinizde gazaba gelmeyeceğim. Burada Allah Azze ve Celle'nin gazabı sizler için olmayacak ve bu hadisten şunu anlıyoruz. Allah Azze ve Celle'nin rızası. Bundan ötürü Kur'an-ı Kerim'de ve ridvanullahi ekber. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Allah Azze ve Celle'nin razı olması en büyük, en üstündür. O için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizlere misyon ve vizyonunda Allah Azze ve Celle razı etmek, cennete talip olmaktan çok Allah'ı razı etmek. Allah Azze ve Celle bir kuldan razı oluyorsa kesinlikle ve kesinlikle cennetin en güzel yerlerinde nimetlendirir. Bizim yegane amacımız Mevla Azze ve Celle'yi razı etmek olsun. Allah Azze ve Celle bir kuldan razı olduğu zaman Cibril'i çağırır. Der ki bunu seviyorum, ondan razıyım, sen de sev. Hazreti Cibril'e der ki meleklere aktar. Melekler tamamen onu sevecekler. Sonra bu bütün yeryüzündeki insanların gönlüne yerleşir. Bir insan göründüğü zaman hemen herkes onu sever. Ya da o insan nereye giderse çabucak onu severler. İşte bu Mevla Azze ve Celle sevdiğinden ötürüdür. Razı olduğundan ötürüdür. Ravahul İmam el-Buhariyyü. Kalın sağlıcakla. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sallallahu ala tabibi kulubina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Salat ve selam ona olsun. Fi emanillah.